Hareketsiz ve noktasız Arapça metin okuma. Birkaç sene önce internette böyle bir metin gördüm ee, ve ilk ne olduğunu anlamadım. Birkaç defa okuduktan sonra metini çözme, çözdüm. Şimdi sizinle birlikte okumak istiyorum. El Arabu kadimen kanu la yestahdimuna nuqat ve ente kezalike yumkinuke en tekra'a maqati'an kamileten biduni nuqatin kema kanu yef'alul arabu. El Arabul kudama ve kanu yefhamuna kelimat min siyaqil hamlihi. Tercüme edelim isterseniz. El Arabu kadimen, Araplar eskiden, kanu la yestahdimuna nukata, noktayı kullanmıyorlardı. Ve ente kezalike, sen de aynı şekilde, yumkinuke en tekra'a, sen de okuyabilirsin, mekati'an kamileten, bir parçayı, bir bölümü tamamen, biduni nukatin, noktasız bir şekilde, kema kâne yef'alul arabu, Arapların yaptığı gibi. Yani sen de Arapların e, noktasız okuduğu gibi aynı şekilde bunu okuyabilirsin. El arabul kudâme, eski Araplar, ve kânû yefhamûnel kelimat, kelimeleri anlıyorlardı, min siyâkil hamlihi, yani siyak sibak dediğimiz e, öncesi ve sonrası ne hangi manaya geldiğini az çok siyak sibaktan çıkarabiliyorlardı. Dolayısıyla Arapçada belli bir mesafe kat ettikten sonra bazı okunması gereken kitapları, gramerleri okuduktan sonra e, noktasız ve hareketsiz de Arapça okunabiliyor. Zaten şu an eğer Arapça gazeteleri gördüyseniz Arapçalar gazetelerin çoğunda e, hareke yok. Ama noktasız bir metni de ilk defa gördüm. Sizinle paylaşmak istedim.